Hoş geldiniz Beylerbeyi Et'e. on sekiz senedir Beylerbeyi'nde hizmet vermekteydik. Artık kendi mekanımızı açtık. Siz değerli müşterilerimize daha iyi, daha kaliteli et yedirebilmek için gece gündüz demeden sizler için çalışıyoruz. Etlerimiz Afyon ve Balıkesir bölgesinden geliyor. Kuzularımız da Trakya bölgesinden kıvırcık kuzu. E, etlerimizde hiçbir şekilde katkı maddesi yoktur. Köftelerimiz tamamen kendi baharatlarımızı da yapıyoruz. Sizlerin damak zevkine göre çalışıyoruz. En iyisini yapabilmek için elimizden en iyisini yapmaya gayret gösteriyoruz.